Alkışlarla yoldaşlar. İbrahim, İbrahim Kaypakkaya. Faşist devletin tüm gözaltı tutuklama terörüne karşı bizler İbrahim Kaypakkaya'ları, Mahir Çayanları, Kerim Kertiçleri ve Mazlum Doğanları almaya devam ediyoruz. Yaşasın devrimci dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma! Güne an vardı, Vartinik patladı ve de Menan ikinci kez tüfek ve bomba sesleriyle sabahı karşıladı. Hey adaletsiz tarih! Bizim ellerimize kırmalar vardı. Vartinik sustu. Yürütüldük karda buzda. Yalın ayak yayaydık biz. Ne erindik, ne inledik, ne yıldık. İrademiz çelik, yumruğumuz kilit, bedenimiz işkencede sükuttu.
Önderimiz İbrahim, İbrahim Kaypakkaya. Önderimiz İbrahim.
Kaypakkaya'nın görüşlerinin geniş kesimlere ulaşmasından rahatsızlık duyan devlet, çözümü aydınları, sanatçıları, emekçileri, devrimcileri yargılamakta ve hapishanelere doldurmakta buluyor. Sadece son iki üç yılda Grup Munzur, Temel Demirel, Pınar Aydınlar, Mehmet Özcan ile Demokratik Haklar Federasyonu ve Partizan üye ve taraftarları hakkında çoğunluğu Malatya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından olmak üzere çeşitli şehirlerde Kaypakkaya'yı övdükleri gerekçesiyle davalar açıldı. Geçtiğimiz Mart ayında ise Malatya üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi bir ilke imza atarak D H F ve Partizan üye ve taraftarlarına Kaypakkaya'yı övdükleri ve demokratik eylemlere katıldıkları gerekçesiyle yüz on yıl ceza verdi. Evrim Konak, Murat Kur, Hıdır Yıldız, Deniz Kırba ve Tuğçe Özgül bu gerekçelerle ilk C S'de alınan jet kararlarla beş Aralık iki bin on birden bu yana tutuklu bulunuyorlar.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Ezilenlerin mücadele tarihini ve onun yarattığı değerleri sahiplenmek suç değildir. Kaypakkaya suçlu değil, ülkemiz ezilenlerinin devrimci mücadelesinin yetiştirdiği devrimci komünist bir önderdir. Kaypakkaya'yı savunmak Suriye'de, İran'da ve dünyanın her tarafında emperyalist işgale ve ilhaklara karşı mücadele etmektir. İşçinin, köylünün, emekçinin, kadının, gencin ekonomik, sosyal, kültürel, akademik hakları için mücadele etmektir. Kürtlerin, Alevilerin ve diğer ezilen kesimlerin hak mücadelelerini ilerletmek demektir. Sömürü ve zulüm saltanatına karşı halkın devrimci mücadelesini büyütmek demektir.
on sekiz Mayıs'ı unutma, unutturma.
Biraz bir yere.